Ne zaman ki doğurduğunda yavrusu bir sefer altı tanesini de alıyor. Başladı evin e, geriki memelerden de süt gelme. Mecbur kaldın ki sağasan. Altı olduğunu fark etmedik ama yavru ömerken altısını dövmüyor. Bir sefer niye diyor? Süt hepsinden geliyor.
Altı memesini sağdınız mı bu ineğin?
Ya yavru ömüyor, istemiyoruz biz dördünü sağdık mı yeter de ama yavru alıyor ömüyor. Bir sefer de doldu mu vereceksin yavruyu yahut da ki sağacaksın. O da doluyor. Tabii onlar küçük ama gerikiler küçük ama onlara da süt geliyor.
Adı var mı bunun?
Karanfil. Tamam, böyle yukarıda bir yerim daha var.
Doğurmasını.
Orada çevirmiş bunları oraya koydum. Doğum yapsın orada doğum da alalım. Yaz sıcak hani. Oradan buna tabii ki rahatsız oldu ulan. Bunu bıraktı anasını, çıktı gitti. Gitti girdi ormana. Öyle bir yere girdi ki o Mavel'in, sen de biliyorsun, öyle bir sıka girdi ki üç gün aradık yok. Vazgeçtik dedik, aldı biri gitti. Öyle ya. Bir şey de, hiçbir şeysi de yok. Bir şey yese bir şey de olacak. Hiçbir şey yok. İşte dördüncü güne akşamına gece geliyoruz. Bulamadık, geliyoruz. Baktık önümüzden <laughs> gidiyor. Baktık ki bizimki.
Gitti eve. Tabi bıraktı yavrusunu ormanda emzirdi bıraktı ama yavruyu orada iki gece baktı. Orada orada az oldu yahut susadı, geldi su içti, geldi eve. Ertesi günü ben bunları sabahtan erkenden bu kilaya taktım, dedim ki al gideyim ormana şeye de o yataklara da bu gider yavrunun peşine. Hiç gitmiyor. Dedim yavrusunu bir şey aldı, bu kaçtı geldi. Akşam oldu, bunları orada su var orada da o suya götüreceğim siren bu anasıyla. Anası eve doğruldu, bu doğruldu mavele. Bağırıyor ama nasıl bağırıyor? Karanfil ne yapıyorsun akşam oldu diyorum. Yok. Oo diyor yani yavrum orada gideceğim diyor. Böyle yani şey olarak. Baktım ki karanlık oldu, ormana girersem ben bunu da kaybederim diye. Ee, şeye eve bağırdım. Komşuya ki haber ver de lamba al gelsinler. Gece burada onu çıkartamazdık. Gidiyor Mavel'in eteğine. Charlie Grand denen yerden aşağı, cizal yerden. Oradan bağırıyorum ona ki karanfil bak sen de yitersin ben de. Gene döndü dedi ki ha yani yavrum buradadır diyor. Garanti diyor. Yani akıl ermez bir iş. Yani film böyle de olmaz. Peşine gittik, daha komşular falan geldiler. Gittim baktım ki yavrusunu yattığı, yaptığı yerde yavru gazellerin içinde böyle yatıyor. Uyuyor kibin. Baktım onu dedim öldü de bıraktı geldi. Hemen bu gitti ona yavrusunu hmm etti. Başladı onu yalamak, kalktı başladı ne. Ulan sevindim ulan ya Rabbi dedim bu ne bir hikmettir. Hemen komşular da geldi oradan tabi çıkartamıyor. O, o Davut denen yavruyu aldı. Aldık gece işte götürdük eve. Allah'a şükür tabi kendisi biz bulamadık da kendisi buldu bizi. Kendisi de yavrusunu da buldu. Biz bulamadık. Komşular da üç dört gün aradık bulamadık. Kendisi hem geldi bizi buldu hem de aldı bizi gitti ki yavru burada alın.